Merhaba. <clears throat> Şimdi birlikte 11. sınıf yazılı hazırlık çalışmasının yine ikinci dönem ikinci yazılı için bir çalışma daha yapacağız. Yarıçap yayınlarının hazırlamış olduğu bir sınav. Birinci soruyla başlayalım isterseniz. ABCD karesinin iç teğet dairesi gösterilmiştir demiş. Burada ABCD'nin bir kare olduğunu bize söylüyor ve boyalı bölgenin alanının kaç olduğunu söylüyor. Bir kere arkadaşlar burada bize pi'nin 3 olduğunu vermesi gerekiyordu soruda. Devam edelim bu bilgiye dayanarak. Şimdi benim bu karemin bir kenar uzunluğunun ben 8 olduğunu biliyorsam o zaman karenin alanını bulup şu çemberin alanından çıkartırsak şu parçaların alanlarını bulmuş oluruz. Ve bu bizim işimizi kolaylaştırır aslında. Öncelikle oradan başlayalım. Çemberime baktığım zaman çemberin merkezi burası. Buradan çektiğim yarıçapım ne oldu? 4 oldu. Şimdi bakın. Karenin alanı ne? 64 değil mi? 8 kere 8'den 64. Şimdi bu çemberin alanını bulacağımız zaman ne yaparız? Pi r kare yaparız. Dolayısıyla pi çarpı r'nin karesi 16, pi 3 zaten 48 geldi. Ve 64'ten 48 çıkartarak aslında biz burada ne olarak buluyoruz? 16 olarak buluyoruz ve şunun, şunun, şunun ve şunun toplamı 16 yapıyor. Yani aslında bu parçaların her biri 4'er 4 olmuş oluyor. Yani şurası 4, burası 4, burası 4 ve burası 4 olmuş oluyor. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi şunu farkına varalım. Benim yarıçapım eğer 4 ise fark ettiyseniz şu çeyrek çemberin yarıçapı da 4. Tamam, buranın alanı 4 ama şu yarıçap da 4. Dolayısıyla ben bu çeyrek çemberin alanının tamamını bulabilirim. Nasıl bulurum? Pi r kare yaparım. Ve 16 pi gelir ve 4'e bölerim. Çünkü çeyreğiydi bu. 4 pi yaptı. Yani aslında 4 pi 3 olarak aldık, 12 yaptı. O zaman burası 4 ise buraya kaç kaldı? 8 kaldı. Aynı zamanda burası da 8'dir diyorum. Ve artık ben bu çemberimin alanını bulup, ki biz bunu nasıl bulmuştuk? Pi r kare yapmıştık ve 16 pi demiştik. Yani pi'ye 3 deyip 48 demiştik. 8, 8, 16 kısmı burada. Dolayısıyla 48'den getirip 16'yı çıkartaraktan sorumuzun cevabını 32 olarak bulabiliriz diyeceğim ve cevap C şıkkı olmuş olur dedik. Geçtik. Şimdi AB 4 santimetreymiş, DA 2 santimetreymiş ve ABC dikdörtgeninde B köşesinden 4 santimetre uzunluğunda bir ip bağlanıp gerdirilerek dikdörtgenin bulunduğu düzlemin üzerine hareket ettiriliyor. Yani bu ipi almışım ben. Şöyle geldiğim noktada zaten ip tamamen böyle gelmiş olacak. Ardından ipi devam ettiriyorum, sürdürmeye devam ettiriyorum. Uzayacak, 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 uzayacak. Böyle tabii biraz daha yamuk gidecek böyle. 2 buradaydı, 2 buradaydı. Buraya gelecek sonrasında ip. Değil mi? Dolayısıyla bu alanı taramış olacak. İpin süpürdüğü bölgenin alanı bu olmuş olacak aslında. Bir düzlem üzerine hareket ettirmiş oldu. İpin süpürdüğü bölge, yani burasının benden neyini istiyor? Alanını istiyor. Baktığınızda yarıçap 4, çünkü burası 4'tü zaten. O zaman şunu yapalım. Pi r kare yaptım ben yine. Ne oldu? 16 pi geldi ve ben bu çemberin yarısını aldığım için cevabım ne olacaktır? 8 pi olacaktır dedik ve geçtik. O ortak merkez ve AB içteki teğet merkezde demiş. Taralı alan 16 pi olarak bize karşımıza çıkıyor. O zaman demiş ki AB kaç santimetredir? Bizden bunu bul. Şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Eğer ben mesela getirip buraya x dersem Tamam mı? Şuranın uzunluğuna da y diyeyim. Tamam mı? Böyle gidelim. Ve ben şurada şunu yapmak istiyorum. Ben taralı alanı eğer burada 16 pi olarak bulduysam şunu yapmışımdır ben, değil mi? Hani dıştaki çemberimin alanı nedir? Pi çarpı r kare, yani x artı y'nin karesi eksi pi çarpı şu içteki çemberin karesi, yani x kare eşittir. Ne oldu buradan? 16 pi dediğimiz ifade geldi. Aslında x artı y'nin karesi eksi x kare 16 geldi diyebiliriz buradan. Ardından şunu yapmamız gerekiyor. Şurası x artı y ise şurasının uzunluğu neydi? Yine x'ti. Aslında benden AB uzunluğunu, yani burayı istiyor. Buna göre gideceğiz. Şurayı bir dağıtayım. X kare artı 2xy artı y kare eksi x kare eşittir 16 ise x karemi götürdü. Aslında buradan şunu anlıyoruz. 2xy artı y kare eşittir 16 olarak karşımıza çıkıyor. Bu dursun. Ben burayı istiyorum. Buraya gidip m dedim. M'yi bulmayı amaçlıyorum. M kare artı x kare eşittir x artı y'nin karesi olmuş oldu. Burası da ve m kare eşittir artı x kare eşittir x kare artı 2xy artı y kare. X kareni götürdü ve buradan ne anlıyoruz aslında? M kare dediğimiz ifadenin 2xy artı y kare olduğunu anlıyoruz. 2xy artı y kareyi ben 16 olarak bulmuşum. O zaman burası 16 oluyor. Yani m buradan ne geliyor? 4 geliyor. Burası 4 o zaman burası 4 olacaktır ve AB uzunluğumuz ne olacaktır buradan? 8 olacaktır deyip geçebiliriz. O merkezi çeyrek çemberde demiş. OB'nin 8 olduğunu sana söylüyorum. OB 8. O zaman burası 8'dir diyoruz. Taralı bölgenin alanını benden istiyor. O zaman şunu yapacağız. Ben bu çeyrek çemberin alanını bulacağım. Nasıl bulurum? Pi r kare olarak bulurum ve bu çeyrek çember olduğu için 4'e bölerim. Yani 64 pi bölü 4 yaparım ve 16 pi olarak bulurum. Ben bu çemberin tamamının alanını 16 pi olarak bulurum. Fakat işte bir tane üçgen var ve bu beyaz. Bunun alanını bulayım o zaman. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yani 32. 16 pi'den 32'yi çıkartırsak aslında buradaki cevabımızı bulmuş olacağız. 8 parantezini alırım. 2 pi eksi 4 dediğimiz ifade olabilir. Veya A şıkkı olabilir. 16 pi eksi 32 olur. A şıkkı da olur tabii, neden olmasın. Geçtik. Taralı daire diliminin alanını bizden istiyor. AB yayının uzunluğunu 6 cm olarak vermiş. Yay uzunluğu 6 cm. O zaman buradan gidelim. Şurası alfa olsun. Yay uzunluğu hemen formülümüzü yazalım. Alfa bölü 360 çarpı 2 çarpı pi çarpı r eşittir. Ne oldu buradan? 6 geldi aslında. Hemen devam ettik. Buradan alfa çarpı 2 çarpı pi çarpı r ne 5 bölü 360 eşittir 6. 10'du 0 gitti o zaman. Alfa çarpı pi eşittir 36 eşittir 6 oldu. Ve ben buradan aslında şunu anlıyorum. Alfa çarpı pi dediğimiz ifade neymiş buradan? 216'ymış diyoruz. Şimdi ben bu taralı dairenin alanını istiyorum. Alan deyince ne yapacağız? Alfa bölü 360 çarpı pi r kare yapacağım aslında. Yine alfa çarpı pi çarpı r 5'in karesi bölü 360 oldu. Alfa çarpı pi biz ne demiştik? 216 demiştik. O zaman gidip buraya 216 yazalım. 216 çarpı 25 bölü 360 artık bana bu cevabı verecektir.
36'ya bölersek 6 burası, 36'ya bölersek 10 burası oldu. 5'e bölersek 2, 5'e bölersek 5. 30 bölü 2'den cevap kaç geldi? 15 geldi diyeceğiz ve geçtim. AB çaplı yarım daire gösterilmiştir. AB'den geçen bir eksen etrafında 360 derece döndürülüyor. Buna göre AB 6 cm demiş. Oluşan cismin hacmi nedir diye soruyor. Şimdi ben bunun etrafında bunu 360 derece döndürürsem eğer bu bir küre oluşur değil mi? Ben buradan mantıken bunu anlarım. Ve oluşan cismin hacmini bulmak istiyorsam ne yaparım? Kürenin hacmini yazarım. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 4 bölü 3 çarpı pi r küp diye aklımda kalmış benim. Dolayısıyla 4 bölü 3 çarpı pi yazdım. R dediğimiz ifade ne oldu buradan? Yarıçapım 3 gelmiş oldu. 3'ün küpü ne oldu? 27 yaptı. Böldük böldük 9. 36 pi gelecektir cevabımız. Yani E şıkkı olacaktır diyeceğim burada ve geçtim. Geldik 7. sorumuza. Yanal alanı 144 pi ve birim kare ve yüksekliği 9 birim olan dik silindirin hacmi. Şimdi silindirin yanal alanı neydi arkadaşlar? Hemen çizip şöyle yapıp böyle yaptığım zaman aslında biliyordum ki şuranın uzunluğu neydi? Benim için 2 pi r'ydi. Çünkü çemberin uzunluğuydu ve burası h'tı. Dolayısıyla yanal alan dediğimiz ifade 2 pi r h dediğimiz ifade olmuş oluyordu. 2 çarpı pi çarpı r çarpı h ne oldu burada? 144 pi oldu. Yükseklik 9'muş. O zaman 2 çarpı pi çarpı r çarpı 9 eşittir 144 pi oldu. Pi'ler bunu götürdüler. 18 çarpı r eşittir 144 olduysa r'yi burada bulmak için ne yapacağız? Şimdi 18 nedir? 6 çarpı 3'tür. Çarpı r eşittir 144 ya. Ne yapalım? 144'ü ve 6'ya bölelim. 24. R buradan ne geldi? 8 geldi. R'yi biz buradan 8 olarak bulduk. Silindirin hacmi nedir? Pi R kare H'tır. Bunu da zaten biliyoruz silindirin hacminin pi R kare H olduğunu. Pi çarpı R ne? 3. 3'ün karesi 9. H neydi? 9'du. Dolayısıyla hata mı yaptım? Pi R kare H değil mi silindirin hacmi? Evet. Yanal alan 144 demiştik. 2 çarpı pi çarpı R çarpı H 144. 72. R 8. Tamam, sıkıntı yok. R'yi 8 olarak bulduk. Ha, R kare arkadaşlar. R'yi 8 olarak bulduk ya. 8. R 8 arkadaşlar. 8'in karesi 64. 64'e 9'u çarpacağız. Ve buradan sonucumuzu bulacağız. O da ne yapar? 576 pi yapar dedik. Geçtik. Bu kez demiş ki yanal alanı 375 pi olan dik koninin taban yarıçapı 15 santimetredir. Koninin hacmi nedir diye soruyor. Hemen bir koni çizdiğimiz zaman aslında şunu fark edeceğiz. Yarıçapı 15'miş. Yanal alan dediğimiz an ne aklımıza geliyordu bizim direkt? Piril diyorduk değil mi yanal alan için? Ve 375 pi geldi burası işte. Koninin hacmini bizden istiyor. Dikkat, devam edelim. Pi'ler gitti, birbirini götürdüler. R zaten 15'ti. 375'i 15'e bölelim.
Ve 25 cevabını bulalım. Dolayısıyla benim bu L dediğim ifade ne oldu? 25 oldu. Ve buradan ben yüksekliğimi ne olarak buldum? 20 olarak buldum. Şimdi hacime geçtiğimiz zaman ben koninin hacmini şu olarak biliyorum. Pi r kare h bölü 3 olarak biliyorum. Pi çarpı r ne burada? 15. 15'in karesi yani. H ne burada? 20 bölü 3 gelmiş oldu. Dolayısıyla pi çarpı 15 çarpı 15 çarpı 20 bölü 3 geldi. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. Dolayısıyla 100 değil mi? 15 daha 1500 pi gelmiş oldu diyeceğiz. Bu şekilde burayı da bulmuş olduk. Geçtim. Şekilde dik silindir veriliyor ve yüzeyleri teğet ve çapı 6 cm olan iki tane küre yerleştiriliyor bunun içerisinde. Çapı 6'ymış. Dikkat edelim. O zaman şöyle düşüneceğiz işte. Burası 6, burası da 6. Dolayısıyla benim yüksekliğim ne oldu? 12 oldu arkadaşlar. Burası da 6 değil mi? O zaman yarıçapım ne oldu? 3 oldu. Ben şimdi artık silindir hacmini bulabilirim. Nasıl bulacağım? Pi r kare h'tan bulacağım. Pi çarpı r ne? 3'ün karesi 9. H ne? 12. Yani buradan ne geldi? 108 pi geldi dedik ve geçtik yine. Olasılık sorularımıza başladık. Bir çift zar atılıyor. Zarın üst üste gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre bu sayının toplamının bir doğal sayının karesi olma olasılığı nedir? Şimdi sayıların üstüne gelen sayıların aynı olduğu biliniyor. Yani mesela neler gelecek? İşte 1 1 gelebilir, 2 2 gelebilir, 3 3 gelebilir. Değil mi? Bunları yazalım ihtimallerimizi. Ne dedik ki? Toplamlarının bir doğal sayının karesi olması olasılığı. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kimin karesi 4? O zaman 1 bölü 6 ihtimal vardır. Cevap A şıkkı oldu dedik, geçtik. PA eğer 2 bölü 7 ise PA'nın değeri nedir? 5 bölü 7'dir. Çünkü 2 bölü 7 ile 5 bölü 7'nin toplamının olması lazım. 1 olması lazım. O zaman yani bir şeyinle olma olasılığı olmama olasılığını toplarsan sonuç çünkü 1 oluyor. Tamam. Buradan çıktı sorumuzun cevabı. Bir tavla zarı iki kez atıldı. Madeni para bir kez havaya atıldı. Zarın üstüne gelen sayıların aynı. Paranın ve paranın tura gelme olasılığı. V bağlacımızdan unutmuyoruz. Şimdi zarların üst üste gelen sayıların aynı olma olasılığı nedir arkadaşlar? Bunu bir düşünelim. Bir kere İstenilen bölü tüm yapıyorduk. Biliyorsunuz ki. İstenilen zarların üstüne aynı gelmesi. Yani 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Yani 6 tane durumum var. Tüm durum ne? İlk atarım 6 tane ihtimal var. Çarpı ikinci atarım 6 tane ihtimal var. 36 tane durum gelebilir. Bu benim zarların üstüne aynı sayının gelmesi. Paranın üstüne tura gelme olasılığı ne? 1 bölü 2. Doğru mu? Evet. Bu durumda buradan aslında şunu anlıyoruz. Şurası neymiş? 1 bölü 6'ymış. Burası neymiş? 1 bölü 2'ymiş. V bağlacı olduğu için çarpmak zorundayız. Ve sonucumuz ne geldi? 1 bölü 12 geldi. Yani cevap C şıkkı oldu dedik ve geçtik. A, B, C, D sahnelerinin bulunduğu bir tiyatro salonuna gelen 40 kişi A sahnesini, 50 kişi B sahnesini, 80 kişi C sahnesini, 70 kişi D sahnesini tercih ediyor.
C sahnesindeki oyunu izlemesi deneysel olasılığı ile teorik olasılığın çarpımı nedir? Şimdi deneysel olasılık şudur. Ben denemişimdir, denemişimdir, denemişimdir ve o deneyimlerim sonucunda oluşturduğum bir olasılık vardır değil mi? Mesela bana burada deneyimlere vermiş. İşte 40, 50, 80, 70 diye. 80 burada. O zaman tüm durumum ne? 90, 80 daha 170, 240. Bu işte deneysel olasılık. Ama teorik olasılık ne? Teorilere göre gidiyorum. Ya ben ya A'ya giderim, ya B'ye giderim, ya C'ye, ya D'ye. Yani ne olur? 1 bölü 4 ihtimalim vardır benim C'ye gitmem için. Bu teori. Deneme falan filan değil. Ya A'ya ya B'ye ya C'ye ya D'ye yani 3-4 ihtimal var. Bir tanesine gidebilirim. O yüzden 1 bölü 4 olur. Bu da benim teorik olasılığım olmuş olur işte diyoruz. Deneysel olasılığım 1 bölü 3 geldi. Teorik olasılığım 1 bölü 4 geldi. Dolayısıyla çarpımları ne olacaktır? 1 bölü 12 olacaktır diyoruz ve bu şekilde sınavımızı bitirmiş oluyoruz diyeceğim. Tamam.